İnsan anne olunca, insan anne olunca anlıyor her şeyi. Kendinden daha çok düşünüyor evladını. Evladı her şeyi oluyor birden. Beni sabırla, sevgiyle büyüttü. Bu yaşlara getirdi. İnşallah ayrısı aklı ben de gösterebilirim. Meğer insanın yüreğindeki, dilindeki en güzel kelime anneymiş. Her anne dediğimde ya içim sızlıyor, ya içim sızlıyor, ya da sevgim daha bir coşuyor anne. Seni çok seviyorum anne. İçim coşuyor, içim coşuyor. Seni özlüyorum anne. Şu dünyada en güvenli sığınağım senin şefkat dolu kucağınmış meğer. Anne, sana bir şey söyleyeceğim. Biliyor musun? Ben bu aralar her şeye ağlıyorum. Göz pınarlarım hemen yaşlarla dolu veriyor. İçinde anne kelimesi geçen bir türkü, bir film, hatta anneli reklamlarda bile gözyaşlarım akıveriyor.